Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde prizmalarla ilgili temel düzey sorulara devam edeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda açılımı verilen zarla oyun oynayan Ahmet ve Murat zarı ikişer kez atıyor. Zar yere düştüğünde altta kalan sayıların çarpımı daha büyük olan oyunu kazanıyor. Evet, altta kalan sayıların çarpımı büyük olan kazanıyor. Ahmet zarı attığında üst yüze gelen ilk sayı 6, ikinci sayı 4'tür. Hemen yazıyorum arkadaşlar. 6 ve 4 gelmiş. Üst yüze gelen sayılarımız bunlar. Peki alt yüze gelen sayılarımız nelerdir? 6 attıysa alt yüze gelen sayı 2'dir. 4 attıysa alt yüze gelen sayı 5'tir. Ahmet 10 puan almış. Murat'ın ilk atışında ise zarın üst yüzüne gelen sayı 1'dir. Bunu da yazalım. O zaman alt yüzüne gelen sayı ne olur gençler? Şurayı silelim. 3'tür. Oyunu Murat kazandığına göre Murat'ın ikinci atışında zarın üst yüzüne gelebilecek sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar çarpımları 10'dan büyük olsun ki Murat oyunu kazansın. O zaman diğer zar alt yüzeye gelen sayı 4 olabilir. 3 kere 4 12. 5 olabilir, 6 olabilir. Alt yüze gelen sayı 4 ise üst yüze gelen sayı ne olur arkadaşlar? 5 olur. 5 ise üst yüze gelen sayı 4 olur. 6 ise üst yüze gelen sayı 2 olur. Demek ki Murat 2, 4, 5 sayılarını atacaktır. Üst yüze gelen sayılar bunlardır. Cevabımız Denizli'dir. İkinci soruda şekilde bir dik üçgen prizmanın açınımı ile birlikte bazı ayrıtların uzunlukları verilmiştir. Dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Öncelikle arkadaşlar burada bir dik üçgen var. 3, 4, 5 üçgenidir. Şöyle katlarsak burası 3 ise 3 olacaktır. Aynı şekilde katladığımızda 5 olduğundan burası da 5'tir. Şuradaki dikdörtgenin alanı 6 çarpı 5 artı 4 artı 3'ten 12 gelir. 6 çarpı 12'den 72'dir. Dik üçgenin alanı ise 3 çarpı 4 bölü 2'dir. Bu dik üçgenden bir tane daha olduğu için çarpı 2 diyorum. 12 olacaktır. 72 artı 12'den yüzey alanımız 84 birim karedir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki çekmecenin ayrıt uzunlukları 2, 5, 7 ile doğru orantılıdır. O zaman şuraya 2K diyelim. Buraya 5K diyelim. Buraya da 7K diyelim arkadaşlar. Çekmecenin hacmi 1890 cm3 olduğuna göre hemen hacmini yazıyorum. 2K çarpı 5K çarpı 7K eşittir 1890.
Çekmecenin 3 farklı yüzeyinin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi 2 ile 5'in çarpımı 10'dur. Gitti. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 27. Buradan K küp 27'ye eşit. 27 ise 3'ün küpüne eşittir. K'mız 3 olur. K'mız 3 ise bu kenarımız 15. Bu kenarımız 6. Bu kenarımız 21 olur. Şuradaki dikdörtgenin alanı 6 çarpı 15'ten 90'dır. Buradaki dikdörtgenin alanı 6 çarpı 21'den 126'dır. Şu alttaki dikdörtgenin alanı 21 çarpı 15'ten ne gelir arkadaşlar? Bunu 3 çarpı 5 olarak yazalım. 21 ile 3'ü çarptığımızda 63 olur. 63 ile 5'i çarptığımızda 5 kere 3 15, 30, 315 gelir. Şurayı 90 ile toplarsam 216 olur. İkisinin toplamı ise bize 531'i verir. Dördüncü soruda bir market ayrıt uzunlukları 12, 8, 15 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bidonun, bu bidonmuş arkadaşlar, İçerisinde bulunan dezenfektanı 120 milimlik sprey şişelere doldurup tanesini 10 TL'den satışa sunmaktadır. Güzel. Market bu bidonlardan 100 tane aldığına göre hepsini sattığı zaman elde edeceği gelir kaç TL olur? Şimdi bir tane bidonun hacmi 12 çarpı 8 çarpı 15'tir. Bu bidondan 100 tane aldığı için çarpı 100 diyorum. Bu çarpım bize santimetre küpü verecek. 1 santimetre küp 1 mililitredir. Yani arkadaşlar o zaman çarpımı bize mililitreyi verecek. Bir tane şişenin hacmini bölüyorum. Kaç şişe olmuş oluyor? 80 çarpı 15. Şimdi arkadaşlar bu kadar şişe var. Bir şişe 10 TL'ye satılıyor. 80 çarpı 15 tane şişe kaç TL'ye satılır? 80 çarpı 15 çarpı 10'dan. Burası bize 1200 verir. 10 ile çarptığımız zaman 12.000 olur. 12.000 TL gelir olur. Beşinci soruda şekilde bir dik üçgen prizmanın açınımıyla birlikte bazı ayrıtların uzunlukları verilmiştir. Ne diyor? Dik üçgen diyor. Bu cismin kapalı halinin oluşturduğu cismin hacmi kaç birim küptür? Hacim prizmalarda taban alanı çarpı yükseklik ile hesaplanılır. Taban alanımız üçgendir arkadaşlar. Şurası 6'dır. Hemen şuradaki kenarı bulalım. X kare artı 6'nın karesi eşittir 4 çarpı 13. 2 kök 13'ün karesi. Buradan 52 eksi 36'dan 16 gelir. Kare kökünü aldığımızda x'i 4 olarak buluruz. Peki taban alanımız ne olur? 6 çarpı 4 bölü 2'den 12'dir. Yüksekliğimiz 8'dir. Hacmimiz 96 olur.
Dikdörtgenler prizması şeklindeki kolye bir ayrıtı 3 birim olan küp şeklinde paketler konuluyor. AB'miz 12, BC'miz 8 ve EA'mız 9 olarak verilmiş. Kolye en fazla kaç tane paket yerleştirilebilir? Şimdi bir ayrıtı 3 olan küpten bahsediyorum. Böyle yan yana kaç tane gelebilir arkadaşlar? 12 bölü 3'ten buraya 4 tane gelebilir. Şimdi eğer arka arkaya 3 tane olursa bir kenarı 3 olduğu için toplamda 9 birim olması lazım. Fakat BC uzunluğu 8 birim arkadaşlar. O zaman böyle arka arkaya 2 tane gelecektir. 2 tane olduğu için şuraya da diyorum ki siyahla yazayım, 2 tane olacaktır. Şimdi bir ayrıtı 3 birim. Kenarı 9 birim. 9 bölü 3'ten buraya da 3 tane konacaktır. O zaman 3 çarpı 4 çarpı 2'den en fazla 24 tane paket yerleştirilebilir. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Dersiniz ki buradaki dikdörtgenler prizmasının hacminin 12 çarpı 9 çarpı 8'in bir tane küpün hacmine oranı dersem içine kaç tane bu küpten yerleştirilebilir diye bulmaya çalışabilirsiniz. Ama arkadaşlar şimdi burada bir ayrıtı 3 diyor ya, arka arkaya en fazla 2 tane sığabilir. 3 tane sığamaz. 3 olursa 9 birim olur. BC uzunluğu 8 birimdir. O yüzden arka arkaya 3 tane sığamaz. Böyle bir hesap yapamayız. Cevabımız 24 olmalıdır. 6 Denizli demiş. Büyük ihtimal şu şekilde hesap etmiş. Biz bunu düzeltmiş olalım. Farklı yüzeylerin alanları 28, 14, 8 birim kare olan dikdörtgenler prizmasının farklı ayrıtı uzunluklarının toplamı kaç birimdir demiş. Şimdi bir kere çizeceğim ve gözünüzde canlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane dikdörtgenler prizması çiziyorum. Evet. Şu kenar A, bu kenar B, şu kenar da C olsun. Sevgili gençler, şuradaki yüzey alanı A çarpı B'dir. Buradaki yüzey alanı B çarpı C'dir. Ve öndeki yüzey alanı A çarpı C'dir. Sırayla yazalım. 28, 14, 8. Şimdi şu ikisini oranlayacağım. A çarpı B bölü B çarpı C 28 bölü 14'tür. B'ler gider. A bölü C 2 bölü 1 gelir. Şimdi şu ikisini oranlayacağım arkadaşlar. B çarpı C bölü A çarpı C eşittir 14 bölü 8. C'ler gider. 2'ye böl 4, 2'ye böl 7. Buradan da B bölü A ifadesi 7 bölü 4 gelir. Şimdi A burada 2, burada 4. A'ları eşitlemeliyiz arkadaşlar. O yüzden ifadeyi 2 ile genişletiyorum. 4 bölü 2 oldu. Şimdi yanına K'ları yapıştıralım. O zaman A'mız 4K, B'miz 7K, C'miz 2K'ya eşit olur. Bir tanesini tercih edelim ve K'yı bulalım. A yerine 4K, B yerine 7K yazarsam K kare 1 gelir ve K'mız 1 olur. O zaman kenarlarımız 4 çarpı 1'den 4, 7, 2 gelir. Farklı ayrıt uzunlukları toplamı ABC'nin toplamıdır. 4 artı 7 artı 2'den 13 gelir. Cevabımız B'dir. Farklı yüzeylerin alanları 24, 48, 32 birim kare olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir çekmecenin birbirine en uzak iki noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? Tabii ki hemen yazıp çözebiliriz. Ama arkadaşlar yine şeklimizi çizelim. Bunu şekil üzerinde anlatmaya çalışalım. Birkaç kere böyle şeklimizi çizersek çizmeye gerek kalmayacak. Zaten olayı gözümüzde canlandırmış olacağız. Şimdi arkadaşlar karşımızda bir çekmece var. Şuraya A, buraya B, bu uzunluğa da C diyelim. Alanları yazalım. A çarpı C, A çarpı B, B çarpı C. Burası 24, 48, 32. Şimdi şu ikisini oranladığımda A çarpı C bölü A çarpı B 24 bölü 48 olur. A'lar gider. C bölü B 1 bölü 2 olur. Şu ikisini oranladığımda ise A çarpı B bölü B çarpı C eşittir 48 bölü 32'dir. Arkadaşlar şimdi 8'e böldüm 4, 8'e böldüm 6, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. B'ler gitti. A bölü C 3 bölü 2 geldi. B'leri burada, pardon C'leri burada eşitlememiz lazım. Bunu 2 ile genişletiyorum. 2 bölü 4 yazıyorum. O zaman arkadaşlar C'miz 2K. Yanına da K'ları yapıştıralım. B'miz 4K, A'mız 3K olacaktır. Burada bir tanesinde yerine yazıp A, B, C'yi bulmaya çalışalım. Arkadaşlar C yerine 2K, A yerine 3K yazıyorum. 24'e eşitmiş. K kare 24 bölü 6'dan 4 gelir ve K'mız 2 olur. K'mız 2 ise kenarımız 4, 8 ve 6 olur. Şimdi sevgili gençler tabana bakın. Şöyle çiziyorum. Burada bir diklik var. Burası A kare artı B karenin kareköküne eşittir. Şimdi şuraya bakın. Evet. Burada da arkadaşlar ne var? C var. Ve burada en uzak iki noktayı seçtiğimde burada da bir diklik var. Dikdörtgen prizmasının yan yüzeyi ile alt yüzeyi birbirine diktir. O yüzden burada bir diklik var arkadaşlar. Hatta şunu şöyle çizelim.
Pisagor bağıntısıyla C kare artı A kare artı B karenin karekökü şeklinde buluruz. Hani bunu direkt yazabilirdik zaten. Konuyu çalıştığınız için hemen bu şekilde yazıp sonuca gidebilirdiniz. A karemiz 6'nın karesinden 36. B karemiz 8'in karesinden 64. C karemiz 4'ün karesinden 16'nın karekökü diyorum. Buradan 116 geliyor. Arkadaşlar bakın 4 çarpı 29 116'dır. Demek ki burada cevap 2 kök 29'muş. Boyutları 3, 5, 15 birim olan, evet şekilde mevcut. Dikdörtgenler prizması şeklindeki tarçın kutusunun A noktasında bulunan karınca kutunun yüzeyinden hareket ederek B noktasına ulaşmıştır. Buna göre karıncanın A'dan B'ye giderken kullanabileceği en kısa mesafe kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar bunu gözümüzde canlandıracağız. Lütfen dikkatinizi bana verin. Önce öndeki yüzeyden bu şekilde ilerleyecek. Sonra yan yüzeyden bu şekilde ilerlesin ki A'dan B'ye gelsin. Şimdi ön yüzeydeki dikdörtgenimi çiziyorum. Arkadaşlar burası A noktası 5, şurası da 15 birim. Şu yandaki, evet yandaki dikdörtgenimi de çiziyorum. Yalnız dikkat edin. Burası 3 birim, yüksekliğimiz 15 birim. Şurası da B noktası. Karınca A'dan B'ye gidecek gençler. İşte bu uzunluğu soruyor bize. Burada bir diklik var. 8, 15, 17 üçgenidir. Demek ki 17 santim mesafe yol alacak. 10. soruya bakalım. Bir ayrıt uzunluğu 5 santim olan küpün AB köşeleri arasındaki uzaklık kaç santimdir? Arkadaşlar bu köşegen cisim köşegenidir. Bir kenarına A dersek cisim köşegeni A kök 3 eşittir. Cevabımız 5 kök 3 olur. Ama tabii ki çizerek anlatmak daha mantıklı. Gözümüzde canlandırmalıyız çünkü. Şimdi arkadaşlar şurayı görüyorsunuz değil mi? Karenin bir kenarı 5 birim. Dolayısıyla bu uzunluğumuz 5 kök 2 olur. Şu uzunluğumuz da 5'tir. Buradaki kırmızı doğru parçaları birbirine diktir. 5, 5 kök 2, 5 kök 3. Pisagor'dan burayı 5 kök 3 olarak buluruz. Yüzey alanı 76 birim kare olan bir dikdörtgenler prizmasının farklı 3 ayrıtı A, B, C birim karedir. Eşitlik verilmiş prizmanın hacmi nedir diyor. Prizmanın hacmi arkadaşlar farklı 3 ayrıtının çarpımına eşittir değil mi? Ya da buradaki dikdörtgenler prizması için söyledim. 3 ayrıtı farklıysa bu 3 ayrıtın çarpımına eşittir zaten. Şimdi normalde ayrıtlarımız A, B, C arkadaşlar. Her bir dikdörtgenden 2 tane olduğu için iki parantezini alıyorum. A çarpı B A çarpı C, B çarpı C dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını veriyor. Bu ifade 76'ya eşitmiş. AB artı AC artı BC 76 bölü 2'den 38 gelir. Şimdi burada payda eşitliyorum. BC, AC, AB. Buradan BC artı AC artı AB bölü ABC 19 bölü 48 geldi. Şurası 38 değil mi gençler? Buraya 38 yazıyorum. Sadeleştiriyorum. İçler dışlar çarpımından ABC 48 çarpı 2'den 96 gelir. Bu da bizim prizmanın hacmine eşitti. Cevabımız E'dir. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle buradaki temel düzey seviyesindeki sorularımızı çözmüş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.